Türkler tarihleri boyunca hiçbir zaman esir olmamış bir millet ve İngilizler Yunanlar vasıtasıyla bizim imparatorluğumuzu bitirip bu topraklara çökmeye çalıştıklarında bu topraklar bir reaksiyon gösterdi ve bir milli mücadele dediğimiz bir olayı başlattı. Aynısını Filistinliler Nekbe'den sonrası, yani 15 Mayıs 1948'den itibaren 14'ündeki İsrail Devleti'nin illegal, korsan bir şekilde ilanı ve devamında Nekbe büyük felaketin başladığı dönemden itibaren aslında Filistinliler yapıyor. Aynı bizim gibi Filistinliler de başlarına geleni kabul etmiyorlar.
Merhaba kıymetli izleyenler, Filistin gündemiyle huzurlarınızdayız. Bu hafta stüdyo konuğumuz tarihçi yazar Sayın Mehmet Dilbaz Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevgili hocam, Kudüs'te, Filistin'de Türkiye denildiği zaman birçok insanın gözünün içi gülüyor. Bunu biz videolardan, buradan görebiliyoruz. Türkiye denildiğinde bambaşka bir manevi atmosfer orada. Sanki aynı milletin insanlarıymışçasına bir tutkunluk görüyoruz orada. Tabii ki bu muhabbetin özü, nüvesi elbette ki tarihsel bağlamda tartışılacaktır, konuşulacaktır. Geçmişte bunun izleri vardır, bir başlangıcı vardır diye de düşünmekteyim. Kudüs bizim için neden önemli? Kudüslüler nezdinde Türkler neden önemli? Türkiye ya da Osmanlı neden önemli diye bir soru sorayım. Neler söylersiniz?
Şimdi sevgili hocam, Kudüs bağlamında aslında bütün Filistin'i konuşmak gerekiyor. Bu coğrafya İslam dünyası için son derece önemli bir alan. Bir defa tarihsel süreçte büyük geçiş noktalarının, büyük ticaret yollarının üzerinde bulunduğu için dünyada o bölgede medeniyetin gelişmeye başladığı yıllarla beraber hep aktif bir nokta olmuş. Tabii ki bu süreçte burada bir Yahudilik gerçeği var. Yani bu topraklarda, Kenan illerinde yaşayan, Mısır'a giden, Mısır'dan tekrar geri gelen Yahudiler ve daha sonra Roma İmparatorluğu vasıtasıyla üzerine basarak bunu söylemek gerekiyor. Müslümanların herhangi bir dahli olmamaksızın Roma İmparatorluğu'nun o topraklardan sürerek dünyanın her tarafına yolladığı Yahudiler ve aynı coğrafyada yaşayan bir millet var, Filistinliler. Şimdi Filistinliler bu bölgede yaşamaya başlama süreçleri aslında Kudüs'ün tarihiyle beraber başlıyor. Yani Kudüs'te yapılan arkeolojik kazılarda şehirdeki kurulan işte kültürün, medeniyetin tarihini milattan önce 4000'li yıllara kadar gittiğini biliyoruz. Kudüs'ün güneyinde Suudi Arabistan sınırına doğru olan yerlerdeki bazı yerleşim noktaları dünyadaki ilk insan yerleşiminin başladığı yerlerden. Yani bir medeni yapının, bir yapı topluluğunun, bir evin ilk olarak görüldüğü noktalardan bir tanesi. Hatta dünyadaki ilk şehirlerden birisi olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla bu bölge insan yerleşimi açısından hep zaten aktif olmuş.
Önemliydi.
Hep önemli bir bölge. Şimdi Filistinliler, Filistin coğrafyası aslında huzuru ve mutluluğu İslam, Hazreti Peygamber'in dünyaya teşrifinden sonra o çok kısacık sürede Endülüs'ten Bağdat'a kadar, hatta Semerkant'a kadar olan büyük coğrafyaya yayılan İslam medeniyeti sayesinde bulmuş.
Bundan önceki dönemde, yani tırnak içinde bizden, yani İslam medeniyetinden önceki dönemde bu bölgeye hakim olan kültür Roma. Ve Roma İmparatorluğu, imparatorluk genelinde her yerde yaptığı gibi burada da imparatorluk lafzına uygun bir şekilde buraları sömürmüş, buraları madenlerini çıkarmış, halkının çok ağır vergiler altında ezmiş ve burada bir hegemonya kurmuş. Ve bu topraklarda yaşayan insanlar her defasında bu Roma İmparatorluğu'nun yaşattıklarının acısını çekmişler. Ne zamana kadar? İslam'ın gelmesiyle beraber. İslam ve Hazreti Ömer döneminde bölgenin fethiyle beraber burada anlayış değişmiş. Zaten Filistinliler bu yeni çıkan dini anlayışa, bu inanca teşne oldukları için kolay bir şekilde bu bölge halkları da diğerleriyle beraber Müslüman olmuş.
Hocam biraz önce Roma'nın sürdüğü insanlardan bahsettiniz. Doğru anladıysam ya şimdi Nazi Almanya'sından Yahudilerin sürülmesi mevzu vardı. Ben onu elbette ki biliyordum.
Hı hı.
Fakat Roma tarafından Yahudilerin oraya sürülmesini ilk defa duydum sizden. Doğru mu anladım? Öyle bir durum mu var?
Şimdi çok doğru anladınız. İsterseniz çok kısa bunun üzerinden geçelim.
Lütfen.
Bu konu hakkında bana çok sık soru sorulduğunda ben hep şu temayı söylüyorum. Günümüzdeki İsrail isimli terör devleti aslında geçmişte Yahudilere en büyük zulümleri yapan Hristiyanlarla derdi olması gereken. Çünkü bunların tarihinde iki büyük zulüm vakası var. Bunların birincisi Roma İmparatorluğu döneminde bunların İsrail, şu an günümüzdeki hani Filistin'in topraklarından dünyanın her tarafına sürülmesini gerçekleştiren Romalılar. Devamında da işte günümüze yakın tarihte de Hitler Almanya'sında yaşanan bazı vakalar var biliyorsunuz. Ama asıl çıkış noktası, yani Yahudilerin o bütün dünya sürgünü dediğimiz hadisenin müsebbibi Romalılar. Biz değiliz. O zaman İslam yoktu zaten. Bu İslam'dan önceki dönemde ve Yahudileri özellikle hani günümüzde Türkiye'de de bir kısmı yaşayan İspanyol Sefarad kökenli Yahudilerin İspanya'ya sürülmesi Filistin topraklarına Roma İmparatorluğu tarafından. Yani Yahudileri dünyanın her tarafına dağıtan. Bakın İspanya'ya sürülmüşler, Avrupa tarafına sürülmüşler, Yemen'e sürülmüşler, Orta Asya'ya sürülmüşler. Çok enteresandır. Hazar bölgesine sürülmüşler ama bunların hepsini sürgüne gönderen Roma İmparatorluğu.
Roma. Bunu bilinçli bir şekilde mi dünyaya dağıtmışlar hocam?
Belki de
Yani orada teksif olduklarında toplu bir şekilde Yahudiler bir arada bulunduğunda pürüz çıkaran Türkler olduğu için mi acaba?
hep maraza çıkarttıkları için denebilir. Çünkü zaten bir isyan sonrasında milattan sonra 2. yüzyılla beraber, yani Hazreti İsa'nın teşrifinden ve göğe yükselişinden sonraki süreçte Romalılar bu topraklardan dağıtılıyor. Yani ben mesela şunu diyorum, sizi Filistin topraklarından biz sürmedik. Size Almanya'da soykırım dediğiniz olayı biz yapmadık. Ama siz aynısını hem sürgünü, yani hem zamanında Roma'nın size yaptığını hem de Hitler'in size yaptığını günümüzde Gazze'li, Filistinli Müslümanlara yapıyorsunuz. Bir acı çıkartacaksanız onun müsebbibi biz değiliz. Onun yönü de biz değiliz. Sizin derdiniz hesabınız Avrupa. Çünkü Roma'da Avrupa medeniyetiydi, Almanya'da bir Avrupa'ydı.
Bu da ayrı bir konu olarak burada kalsın. Yani bir de işin bu tarafı var hocam.
Hocam, Cumhurbaşkanı'nın geçtiğimiz gün aylarda kullandığı bir ifade vardı. Filistin'le alakalı Kuvayi Milliye benzetmesi yapmıştı. Kuvayi Milliye'nin en önemli noktalarından bir tanesidir şeklinde. Bu nedir bu mesele?
Şimdi aslında onu şu şekilde okumak gerekir. Hem kendi Kurtuluş Savaşı hikayelerinde hem bizim Kurtuluş Savaşı hikayemizde Filistinlilerin yaşadıklarıyla bizim yaşadıklarımız büyük benzerlik içeriyor. Dolayısıyla aslında birbirine aynı doğrultuda giden iki zulme karşı direnme hikayesi var burada. Türkler tarihleri boyunca hiçbir zaman esir olmamış bir millet ve İngilizler Yunanlar vasıtasıyla bizim imparatorluğumuzu bitirip bu topraklara çökmeye çalıştıklarında bu topraklar bir reaksiyon gösterdi ve bir milli mücadele dediğimiz bir olayı başlattı. Aynısını Filistinliler Nekbe'den sonrası, yani 15 Mayıs 1948'den itibaren 14'ündeki İsrail Devleti'nin illegal, korsan bir şekilde ilanı ve devamında Nekbe büyük felaketin başladığı dönemden itibaren aslında Filistinliler yapıyor. Aynı bizim gibi Filistinliler de başlarına geleni kabul etmiyorlar. Çünkü Filistinliler de tarihleri boyunca son 400 yıldır Osmanlı'nın bu bölgeyi fethinden beri son derece özgür, rahat ve müreffeh bir hayat yaşadılar. Kendi toprakları vardı, kendi okulları vardı. Zaten İslam coğrafyası ortak olduğu için Osmanlı'nın bütün devlet imkanlarında zaten Filistin faydalanıyordu ve tek bir bayrak altındaydı. Aslında şunu söylemekte hiçbir beis yok hocam. 100 yıl önce, 150 sene önce bu toprakların, yani Osmanlı İmparatorluğu kimliği altındaki toprakların vatandaşları bunlar. Evet. Aslında hepimiz aynıyız. Yani Halepli de, Kudüslü de, Filibeli de, Selanikli de, Saraybosnalı da aslında Osmanlı vatandaşı. Ben de Osmanlı vatandaşıyım, siz de Osmanlı vatandaşısınız. Bizim atalarımız Rumeli'den gelmiş, bir kısım oradan gelmiş. Eğer Birinci Dünya Savaşı ya da Osmanlı'nın yıkılması gibi bir felaket yaşanmasaydı, şimdi bir hayal kuralım. Ne olacaktı? Aynı coğrafya devam etseydi şu an Halepli'nin de, Filibeli'nin de, benim de, Kudüslü'nün de, Filistin'in de cebinde aynı kimlik ve aynı pasaport olmayacak mıydı? Yani bu adamlar benden ayrı değil ki. Şimdi etnik olarak Arap asıllı, Türkiye'de farklı etnik gruplar yok mu? Nasıl herkes Türk pasaportu taşıyor, Türk kimliği taşıyor? Aynı mantık. Yani ana temel çatı Osmanlı'ydı. Biz bir vatan bıraktık. Rumeli'de de bıraktık. Bu topraklar Orta Doğu'da da bıraktık. Ve şimdi bizim burayla olan aidiyetimiz, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi, Kuvayi Milliye, ortada bir şey yok. Yani Filistin'de Filistinlilerin yaptığı şey terör değil. Filistin'de, yani o bağlamda, o yüzden Filistinlilerin Hamas gibi kurdukları hiçbir örgüt terör örgütü değil. Yani bu bağlamda eğer bu kafayla bakarsak o zaman Kuvayi Milliye'ye de terör örgütü dememiz gerekir. Hakim güce isyan etmek terör değildir. Terör bambaşka bir şey. Sen benim topraklarımı gelip işgal ediyorsun. Bana ait olan araziyi gasp ediyorsun. Dünyanın her yerinden insanları getirip Orada benim yerlerimi beni katlederek, benim milyonlarca insanımı katlediyorsun ve benim buna sessiz kalmamı bekliyorsun. Böyle bir hikaye dünyada yok.
Karşılık verdiğin zaman da terörist oluyorsun.
Terörist oluyorsun yani.
Sevgili hocam, şimdi Arap ve Türk bu iki kelime bir araya geldiğinde inanılmaz bir spekülasyon doğuyor buradan. Özellikle sosyal mecralarda, sosyal medya organlarında inanılmaz tartışmalar söz konusu. En basitinden şu günlerde 11 yaşında bir çocuk, Suriye uyruklu 11 yaşında bir çocuk asansöre sıkışmış, vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yorumlara bir bakınız. Yani -1 yazıyor birisi. Annesinin babasının çok umurunda olacağını düşünmüyorum. Bundan 5-6 tane daha vardır onlarda diyor. Bir başkası hemen yenilerini yaparlar diyor. O kadar büyük terbiyesizlikler, o kadar aşağılık yorumlar var ki her şeyden önce bir insan, insanın ötesinde bir çocuk vefat etmiş, bir kaza. Yani bunun acısını duymak yerine nasıl kaşınmış bir düşmanlık varsa burada bir millete, çocukların milleti yoktur ama bir milletten olduğu ifade edilen bir çocuğa düşmanlık beslenebiliyor. Hiç tanımadığı bir çocuğa. Dolayısıyla Türk-Arap kelimeleri maalesef bir araya geldiğinde son dönemde çok büyük tartışmalar söz konusu. Bunun temelinde yatan bazı savlar var. Bunlardan bir tanesi de Araplar bize ihanet etti cümlesi, söylemi, önerisi. Bu büyük büyük isimler tarafından da zaman zaman zikredilen fakat konuşmaya kulak verdiğinizde ya aslında tam da ihanet değil mi diyebileceğiniz de bir konu. Fakat yine de çok tıklanıyor, çok izleniyor, çok dinleniyor, sıkça da kullanılıyor. Siz neler söylersiniz? Araplar, daha özelinde Filistinliler, Türklere, Osmanlılara ihanet etmiş midir?
Şimdi hocam tarih dediğimiz şey bir bilim dalıdır ve bilim dalı belgeyle konuşur. Yani bir takım hezeyanların ortaya çıkartılmasıyla tarih bilimi konuşulmaz. Şimdi tarihte kayıt vardır ve kayıtlar bize şunu gösteriyor ki Birinci Dünya Savaşı süresince hiçbir zaman Osmanlı'ya kitlesel ve toplu olarak, tırnak içinde burada bir nüans var. Toplu olarak bir Arap isyanından bahsetmek mümkün değil. İsyan dediğimiz olay nerede var? Tek noktada var. Mekke Şerifi Şerif Hüseyin'in İngiliz ajanı meşhur Arabistanlı Lawrence, yani Theodore Lawrence'ın kışkırtmasıyla başlattığı ve sonra deliler gibi pişman olduğu ve ölene kadar, Kıbrıs'taki ölümüne kadar kafasını duvarlara vurduğu rivayet ediliyor. Ben Osmanlı'ya niye bunu yaptım? Ve o da bize zaten meşhur Medine Müdafaa Fahrettin Paşa hikayesini doğurdu. Bunu herkes biliyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Arap coğrafyasındaki tek isyan hareketi Mekke'de başlayıp Mekke ve Medine'den, yani Hicaz bölgesiyle sınırlı kalan Şerif Hüseyin isyanıdır. Biz buna yok demiyoruz ki. Bu zaten belli. Zaten bu olduğu için Fahrettin Paşa çıktı. Ama bunun dışında Arap coğrafyası çok geniş bir alan. Şimdi haritayı gözünüzün önüne izleyiciler koysun.
Hı hı.
Bir harita düşünün. Mekke, Medine nerede? Suriye nerede? Ürdün nerede? Bunun Irak tarafı nerede? Bu bölgelerin tamamı Osmanlı toprağıydı ve bu topraklarda kitlesel olarak hiçbir zaman Bakın bireysel vakalar, yani bir tane eşkıya çıkmıştır da Osmanlı askerini arkadan vurmuştur. O zaten her yerde olan bir şey. Ama kitlesel bir ayaklanma yok. Net bir şekilde yok. Dolayısıyla özellikle Filistin'de hiçbir şey yok. Yani Filistin coğrafyasında hiçbir şekilde Gazze, bizim en büyük savaşlarımızdan bir tanesi Gazze'de gerçekleşti. O Kanal Harekatı'ndan sonraki çekişme, geri çekilmemizde Gazze'de asla bizimle Filistinlilerin bir savaşı olmadı. Bilakis kendi vatandaşı, kendi askerini desteklediler. Ya hocam öyle fotoğraflar var ki Kudüs'te çekilmiş, Gazze şehrinde çekilmiş fotoğraflar var. Birinci Dünya Savaşı devam ederken Osmanlı askerlerinin başarıları için dua eden Kudüs müftüsü, Gazze müftüsü. Bu bölgedeki şehirlerde Osmanlı'ya giden askerler, asker kervanları, yani halk kendisi askere gidiyor. Nasıl böyle bir isyan olabilecek? Günümüzdeki mazlum Filistinlinin bununla, velev ki, bakın her yerde de şunu söylerim, velev ki isyan etti. Velev ki bir adam isyan etti. Şimdi Suudi Arabistan'daki Mekke Şerifi o dönemde isyan etti. Günümüzde yaşayan aradan 4 nesil geçmiş insanın bu konuda nasıl bir kabahati olabilir? Ki isyan yok. Yani üzerine basa basa söylüyorum ki yok. Tarih bilimdir. Eğer derlerse ki bir isyan var, biz de diyoruz ki bunun belgesini koyun. Böyle bir şey yok.
2010 ile 11'li yıllarda başlayan Arap Baharı mevzunda birçok ülke karışmıştı ve bu isyanların birçoğu da kanlı bir şekilde bastırılmıştı. Osmanlı'nın hakim olduğu süreçte bu tarz toplu bir ayaklanma yaşanmadı diyorsunuz. Yani yakın dönemde bazı uzmanlar ya da tarihçiler Arap milletinin ya da Arap Yarımadası'nın mizacen de isyana çok müsait olmayan insanlar olduklarını da ifade ederler.
Yaşanmadı hocam.
Katılır mısınız bu duruma hocam?
Çok doğru. Şimdi şöyle bir durum var hocam. Olayın bir ekonomik taraftan bakmak gerekir. Bu tipten kitlesel isyanların tarihte çıkış noktası çok büyük oranda ekonomiktir. Ve bu sebepler hani halkın ağır vergiler altında ezilmesi gibi bazı klişeler vardı ya, bu bölgede yok. Özellikle Suudi Arabistan topraklarına bilakis biz vergi almayı bırakın İstanbul'dan Surre alayları yolladık. Bu Surre alayları binlerce altını oradaki halk muhtaç olmasın, kutsal toprakların halkıdır, uğraşmasın, herhangi bir ihtiyaç duygusu yaşamasın diye Osmanlı onlar için muazzam bir veli nimettir. Artı hadi Suudi Arabistan bölgesi çöllük alan. Suudi Arabistan'ın kuzeyindeki Suriye, Ürdün, Filistin toprakları zaten mümbit ve büyük oranda bereketli yerler. Tarım yapılan alanlar. Ve Osmanlı döneminde petrolün bulunmasından önceyi söylüyorum. Bu topraklarda zaten büyük bir ticaret var. Yani Şam pazarı, Şam'dan gelen mallar tabirini herkes bilir. Burası büyük bir ticaret noktası. Osmanlı vatandaşı insan İstanbul'daki, Edirne'deki, Saraybosna'daki hangi hakka sahipse orada da bulunuyordu. Bir ekonomik ezilme yok ki bir isyan çıksın.
Sonra bu İngilizlerin, İngiliz fitnesinin devreye girmesine kadar Osmanlı coğrafyasındaki hiçbir yerde Osmanlı'nın Hristiyan tebaasında da bir bağımsızlık, bir milliyetçilik, kendi devletimi kurma fikri olmamış. Sırplar da bizimle beraber gayet mesut, mutlu yaşıyordu. İngiliz kışkırtmasına kadar Yunanlar da yaşıyordu. Venedik ve İngiliz kışkırtmasıyla Yunanistan devleti kuruldu gibi. Yani kimse durduk yere Osmanlı'ya isyan etmedi. Bakın Osmanlı ile çok kısa bir şey söyleyeyim. Osmanlı ile Roma arasında çok enteresan bir fark vardır. Aslında biz Osmanlı İmparatorluğu tabirini yanlış kullanıyoruz. Osmanlı hiçbir zaman bir imparatorluk olmadı. Roma imparatorluktur. İmparator emperyalden ve sömürgeden gelir. Osmanlı toprakları hiçbir zaman sömürmedi. Zaten Osmanlı'nın da resmi adı Devlet-i Ali Osman'dır. Osmanlı yüce devletidir. Osmanlı İmparatorluğu diye bir devlet yok aslında. Çünkü imparatorluk sömürmek demek. Belki de Osmanlı'nın Roma'dan en büyük Ali Cenap farkı buydu. O da inanç kaynaklı. Çünkü İslam sömürmeye izin vermiyor.
İngilizlerin aklını çelebildiği tek isim o zaman Şerif Hüseyin olmuştu.
Şerif Hüseyin,
Günümüzde 2010'lu yıllardaki o Arap Baharı'nda ise zannederim kitlesel isyana teşvik noktasında medya gibi, sosyal medya gibi bir
Soros gibi isimler.
evet maalesef böyle bir imkanları vardı ki böyle bir kalkışma, böyle bir isyan başlattılar ve Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdiler. Bugün hala toparlayabilmiş değil.
Öyle.
Irak'a girildi. Irak ne durumda görüyoruz.
Suriye ne halde?
Suriye yanı başımız. Bir de bunların hepsi yanı başımızda gerçekleşen olaylar.
Tabii.
Diğer ülkelerin işte durumları belli. Bu maalesef isyan konusu Şerif Hüseyin'le sınırlandırdınız siz. Günümüzdeki isyanla insanların artık biz kendi bilinçlerine ve zihinlerine bu soruyu emanet edelim. Arap Baharı ve Şerif Hüseyin'in isyanını karşılaştırıp öncesine sonrasına bir baksınlar. Kendileri karar versinler diyelim.
Kesinlikle.
Araplar acaba bize ihanet ettiler mi? Aslında bu soruyu genişleteceğiz ama şimdilik bize ayrılan vaktin sonuna geldik. Size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah.
Bir başka videoda bu konuları daha derinleştirip mütalaa etmeyi de arzu ederiz.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık efendim.
Eyvallah.
Aziz izleyenlerimiz, Filistin gündeminin bu bölümünde tarihçi yazar Sayın Mehmet Dilbaz hocamızı ağırladık. Kendisine çok teşekkür ediyor ve Filistin gündeminin yeni bölümünde tekrar görüşünceye dek sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın efendim.